Hello! Bugün sizlere çok merak ettiğiniz Nihal Adağ makyajını yapacağım. Kuru bir cilde sahip olduğum için Kiko'nun kuru ciltler için olan nemlendiricisini kullanıyorum. Pürüzsüz bir cilt görünümü yakalamak için Joyful Holiday Transfer fondötenini kullanıyorum. Göz altlarım için Kiko'nun baz fondötenini tercih ettim. Kiko'nun stick formundan olan Radiance Touch Highlighter ürününü kullandım. Benefit'in ışıltılı kalemlerinden kaş şekillendirici ve aydınlık göz pınarı oluşturdum. Aynı zamanda dudaklarda da kullanıyorum. Benefit'in kaş sabitleyicisi ürününe bayılıyorum. Mutlaka denemelisiniz. Canlı bir bakış yakalamak için Kiko'nun sıfır iki numaralı beyaz göz kalemini tercih ettim. High Pigment serisi kontür uygulaması ve far, far olarak kullandım. En sevdiğim rujlardan otuz iki numaralı Kiko ruju tercih ettim. Gözlerim biraz daha ışıltılı olsun istediğimden sıfır dokuz numaralı simli farı kullandım. Hacimli ve dolgun kirpikler sevdiğimden Long Lasting maskarayı tercih ettim. Kiko muhteşem.